Hayır içelim. Çok güzel Haydi <laughs> Anne, <gülüyor> anne. Ay e, benim Peki herkes peri. Orkestra bile peri. Cilek. Sanıyorum iyi bir çift birimiz mi sihirli? Ortada garip bir şeyler dönüyor ama... Çilek! Kardeşlerin nerede başlarına bir şey gelmesin? Oradalar baba, dans ediyorlar. Ha tamam, bana bak. Sen de hemen onların yanına git. Sakın birbirinizin yanından ayrılmayın, tamam mı? Peki. Mısın? Aa, Aa, nereden çıkarıyorsun böyle kızı şeyleri kızı canım? Ay uydurma. <laughs> Betun şunu, <laughs> olan biteni farkına varmadığımı sanmayın. <laughs> Trump beni kaynıyor. Bu gece gözün üzerinizde. Amir başla mı gireyim? Sıvan, bu gece sana ispat edeceğim, penilerin var olduğumu ispat edeceğim. Ne bak? Yıkışı geçesin miyiz? Sunumca... Ne demeksin? Tamam Sıvan canım. Betin adamın lab. Okay. Hepinize merhabalar. Merhaba. Saat 12'ye 5 var. Ve bizim de size söyleyecek bir sözümüz var. Periler aşkını. Perilimiz de periliçemiz. Onların burada ne işi var? Sabırlı ol Betüş'cüm. Söyleyeceklerini dinle. Ay 5 dakika susun. Sağ olun Dudu Hanım. Aa siz tanışıyor musunuz? Ee, biraz. Cahillik yapma Suzan. Baksana bunlar peri başı. Tabii Dudu Peri'yi tanıyacaklar. Oh, ne? Ne bak? Kim olduğumuz önemli değil. Artık bizi dinleyecek misiniz? Şişt, i̇ki dakika susun da ne diyecek onu dinleyelim. Önemli bir şeyler söyleyecek herhalde. Evet Avni amca ben de çok merak ediyorum ne diyeceklerini. Ben de. Ben de. Ben de. Ya ellerini çabuk tutsalar. Ya dilek dilemeye üç dakika kaldı. O zaman dinleyin çocuklar. Dinleyin büyükler. Şimdi burada hep beraber... ...geçmiş yıllarda... ...neler yaşadığınızı yaşadığımızı hatırlayacağız. Para, başarı, zafer ve hırs uğruna insanın doğaya ve insanlara neler yaptığını hatırlatacağız. Üç dakika sonra yeni yıldan kendiniz ve sevdikleriniz için mutluluklar dilerken tek başına mutlu insanlar olabilmenin ancak mutlu bir dünyada olabileceğini bir daha düşünün. önce izlediğimiz görüntüler ne kadar acı hepimiz biliyoruz. Ve yine hepimiz biliyoruz ki tek tek iyi insanlar olmaya çalışırsak içinde yaşadığımız dünyanın daha güzel olmasında katkıda bulunuruz. Ve siz çocuklar gelecek sizlerin elinde. Size emanet. Lütfen Yaşadığımız yere sahip olun. Ve asla büyüklerinizin düştüğü hataya düşmeyin. Olur mu? Ve siz büyükler, yaşadığınız dünya size atalarınızdan biraz kalmadı. Siz onu çocuklarınızdan ödünç aldınız. Şimdi onlara tekrar güzel bir dünya bırakmak sizin elinizde. Uzaya bakacağınıza biraz da kendi önünüze bakın. Şimdi gözlerimizi kapayıp birer dilek dileyelim. Vakit geldi. Yeni yıl dünyamıza ve bize mutluluk getirsin. Yeni yıl dünyamıza ve bize mutluluk getirsin. Yeni yıl dünyamıza ve bize mutluluk getirsin. Yeni yılda inşallah Suzan perilere inanır. Avni. Buyurun beni. Yeni sene dünyamıza ve bize mutluluk getirsin. Abi. Yeni yıl dünyamıza ve bize mutluluk getirsin. Yeni yıl dünyamıza, Yeni yıl ve, bize yıl, dünyamıza ve bize mutluluk getirsin. Yeni yıl dünyamıza ve bize mutluluk getirsin. Yeni yıl dünyamıza ve bize mutluluk getirsin. Yeni yıl dünyamıza, dünyamıza, dünyamıza ve bize mutluluk getirsin. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.